Merhaba sevgili oğlaklar. Yepyeni bir aya giriyoruz. Ekim ayında bakalım siz sevgili oğlaklar, yükselen burçları, ay burçları ve stelyumu oğlak olanları neler bekliyor? Bir kere sevgili oğlaklar, stelyum, Satürn insanısınız siz. Satürn nedir? Sizin öz yöneticiniz. Nerede? Koç burcundaydı, balığa geçti. Ve ayın yirmi üçünden sonra Neptün de balığa geçerek sizinle çok güzel bir iletişim alanının içinde olacaksınız. Yani sevgili oğlaklar, ayın on beşinde de Kova burcundaki retroda bitince önünüz Ekim ayının ortasından sonra daha iyi görmeye ve daha iyi olmaya başlayacak. Peki ayın yedisinde ne olacak? yedisinde Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek ve sizin aile, yuva eviniz, düşünceleriniz, bir şeyler içinizden bir şeyler fışkırmaya başlayacak. Yani eski halinizi beğenmeyeceksiniz. Bir takım alışkanlıklarınızdan vazgeçeceksiniz. Rutin bir işiniz varsa birazcık isyankar olacaksınız. Yani eski işlerinizi yapmak istemeyeceksiniz ve iş alışkanlıklarınızı değiştirmek isteyeceksiniz. Haklısınız ve bazı büro işleri ya da kendi işinizi yapıyorsanız bazı işlerinizde değişim isteyeceksiniz. Ayın yirmi birinde tam tepe evinizde bir yeni ay doğuyor terazide. Hayatınıza, iş hayatınıza, kariyerinize kuş bakışı bakmaya başlayacaksınız ve yeni bir planlama dönemi içine gireceksiniz. Burada hangi insanlarla nasıl iş yapabilirim? Hangi insanlar bana daha uygun? İş bölümü yapacağımız insanların vasıfları nedir? Bana uygun olanı nasıl bulabilirim? Biraz öngörülerinizle, biraz da araştırmalarınızla yeni bir döneminiz başlayacak. Bunları yaparken de yatırımlarınız çok önemli sevgili oğlaklar. Ayın on beşinden sonra blokaj olmuş yatırımlarınız hız kazanmaya başlayacak. Hani bazılarınızın sermaye piyasasında belki yatırımlarınız vardı ve uzun süredir ağır işliyordu. on beşinden sonra hızlanmaya başlayacak. E, Akrep'te de, de biliyorsunuz Mars var. Akrep Mars'ı size yeni oluşumlar getiriyor. Sizin aklınıza güvenebilecek insanlar size gelecek. Sizin onay vereceğiniz insanlarda da siz iş götüreceksiniz. Güçlü bir kombinasyon, güçlü bir koalisyonla yeni bir Ekim ayı denemesi yapacaksınız ve bu deneme belki de şimdiye kadar hiç denemediğiniz konularda da olabilir. Fakat evren sizi bu konuda desteklediği için cesur olun, kararlı olun, yolunuzda ilerleyin. Çünkü Ekim ayının avantajları size artı bir şekilde gelecek. Ekim ayı siz sevgili oğlaklara muhteşem bir gün, günler getirecek. Hayırlısı olsun bakalım.